Arkadaşlar merhaba. Başat dördüncü denememizin tarih sorularını çözmek için birlikteyiz. Birinci sorumuz <clears throat> ilk çağ uygarlıkları ile ilgili birde verilenin ikideki olaylardan hangisine neden olduğu söylenemez denilmiş. Soru cevabına baktığımızda Denizli olduğunu göreceğiz. Geometrinin gelişmesi mumyacılığın gelişmesine etki etmemiştir arkadaşlar. Dolayısıyla Denizli şıkkını doğru olarak işaretlemiş olacağız. İkinci soruya baktığımızda inkılap tarihi ile alakalı bir soru. Milli mücadele sırasında olaylarından hangilerinin gerçekleştiği söylenemez denilmiş. Arkadaşlar, milli mücadelenin başlangıcı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla ona göre bir sıralama yapacağız. Meclisin açılması bu tarihten sonradır. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nın kurulması Osmanlı dönemine ait bir olaydır. Dolayısıyla değildir. Teşkilat-ı Esasi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bin dokuz yüz yirmi birde kabul ettiği bir anayasadır. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı ve Milli Mücadele yıllarındadır. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin kurulması da yine arkadaşlar Osmanlı'nın son döneminde olan bir gelişmedir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı iki ve dört, yani Denizli olmalı diyoruz. Üçüncü sorumuz <clears throat> Türklerin Anadolu'ya ile Anadolu'ya girişiyle alakalı ve ilk Türk beylikleriyle ilgili olarak e, gelmiş bir soru. Buna göre ilk Türk beylikleriyle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılamaz demiş. Bulundukları bölgeyi korumaya çalışmışlardır. Evet arkadaşlar, yukarıda zaten yazıyor. İşte Mengücek oğulları Rumlarla, Saltukoğulları hem Gürcü hem de Ermenilerle mücadele etmiştir deniliyor. İlk Türk İslam eserlerini vermişlerdir. Arkadaşlar ilk Türk İslam eserleri e, Karahanlılarla başlamıştır. Dolayısıyla da bu beyliklere ait bir özellik değildir. Üçüncüsü, Anadolu'nun Türk siyasi birliğini sağlamışlardır. Hayır arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten birden fazla beylikten bahsediliyor. Anadolu'nun siyasi birliğini sağlamak da buradan ulaşacağımız bir sonuç değil. Sorumuzun cevabı Edirne olmalı diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz <clears throat> Türk İslam tarihinden önce, yani Orta Asya Türk tarihinden evvel e, ile ilgili bir soru arkadaşlar. Yukarıda Köktürk Devleti parası dikkate alınarak bu devletle ilgili yorumlarından hangilerine ulaşılabilir denilmiş. Ekonomik yönden bağımsız oldukları, evet bir para bastırmış olmaları, kendi adına bir para bastırmış olmaları bunu kanıtlayabilir. Sanatsal faaliyetlerinin olduğu, evet sağ taraftaki kısımda özellikle işlemeleri arkadaşlar görebiliyorsunuz. <clears throat> Güçlü ordulara sahip olduğu. Arkadaşlar buradaki bir paraya bakıp herhangi bir şekilde bunların işte ordusu var ve güçlü veya güçsüz gibi herhangi bir şekilde açıklama yapılamaz. Sorumuzun cevabı Bursa bir iki olmalı diyoruz. Beşinci sorumuz yine inkılap tarihinden bir soru. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in henüz daha savaş yılları esnasında Sakarya Savaşı e, zamanında birinci Maarif Kongresi'ni toplamıştır. Yani eğitim kongresini toplamıştır. Savaştan sonra da eğitim sisteminin milli ve laik özellik kazanması için birçok girişimlerde bulunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu metne örnek olarak verilemez? Eğitim ve öğretimin birleştirilmesi, yabancı okulların M E B'e bağlanması, medreselerin kapatılması, tekke ve zaviye ve türbelerin kapatılması, İstanbul, Ankara üniversitelerinin açılması demiş. Arkadaşlar Bursa şıkkı hariç diğerlerinin hepsinde yeni bir takım oluşumlar var. Ee, yeni Türk Devleti'nin yapmış olduğu e, eğitimde yenilik hareketleri var. Ama e, Bursa şıkkı arkadaşlar mevcut bir durumun sadece şeklinin değiştirilmesidir. Onun için sorumuzun cevabı Bursa olmalı diyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar.